Tıp seçmemde doktor dizileri evet etkili oldu. <laughs> Yani
Benim tıp seçmemde herhangi bir doktor dizisi etkili olmadı. Ben zaten
House diyebilirim ama ben izlemeden önce de zaten yani tıp yazmayı düşünüyordum ama etkisi olmuştur muhakkak.
Ya ben hiçbir doktor dizisi izlemedim arkadaşlar. O kadar ki doktorlara bile maruz kalmadım.
Lisede 9. sınıftayken doktorlar daha yeni başlamıştı.
Yani tıp seçmemde doktor dizilerinin etkisi olmadı. Çünkü bizde doktorluk, tıp aile mesleği, baba mesleği.
Çünkü kendi hayatımla yeterince uğraşıyordum zaten. Çok aksiyon doluydu kendisi. İyi anlamda söylemiyorum. O yüzden doktor dizilerine <laughs> pek vaktim kalmıyordu açıkçası.
Zaten görüyoruz dizilerle gerçek hayatın hiçbir alakası yok. Ama Doktor House'u çok severdim.
Ben pek doktor dizisi seyretmezdim. Tıp seçmemde daha çok ailem etkili oldu.
Hepsini yani sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz.
İlkokuldan beri doktorluk dışında hiçbir isteğim olmadığı için o zaman da herhangi bir doktor dizisi hatırlamıyorum açıkçası.
Hayatım boyunca hiç doktor dizisi izlemedim ben.
Doktorlardan sonra Grey's Anatomy'ye geçtim. Doktorları izlediğimde ilk olmak istediğim şey kadın doğum uzmanlığıydı.
Ama dizi ve filmlerde doktor olması yetiyor benim hani bir karakteri sevmem için. İyi adam olsun, kötü adam olsun çok fark etmiyor.
Ben izlemediğim için hiçbir doktor dizisini ama arkadaşlarım, beni tanıyan arkadaşlarıma sordum. Dedim ki ben en çok kimi severdim?
Belki birinci sezonu bitirmiş olabilirim ama çoğu sezonunu izlemiş birisi değilim. Oradaki House dizisindeki karakter oldukça saygı hak eden bir karakter gibi gözükmüştü.
En sevdiğim doktor dizisi karakteri Doktor House.
Onlar da dediler ki sen Grey's Anatomy'den Avery Jackson'ı severdin. Bilmiyorum valla onların yalancısıyım. İnşallah şu an beni rezil etmiyorlardır. Kendilerine sevgiler gönderiyorum.
Grey's Anatomy'de de Grey's Anatomy'nin başrolü bizdeki Eli Altındağ, oradaki Meredith Grey. Bir de Meredith'in kardeşi Lexi Grey benim en sevdiğim doktor dizisi karakterlerinden.
Ama tıp dizilerinden en sevdiğim, en eğlenceli bulduğum karakter.
Karakter söylemem gerekiyorsa
özellikle dahiliye asistanı olması, işte gün içerisinde çok fazla çalışması, bu esnada kendine, işte hayallerine yer vermeye çalışması bana kendimi yakın hissettiriyor.
Doktorlardaki Zenan diyorum.
Eski bir yabancı komedi olan Scrubs dizisindeki başrol JD'ydi.
Hayır olsun.